Aydın'dan Yılmaz Kuyucu, İzmir Daramcık Köyü'nden selamlar Onur Erdoğan. Ersin Bey oltaya düştüm diyor. Neye oltaya düştü? Komik mi arkadaşlar? Komik mi?
İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasi Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse.
Gerçekten komik mi yani? Ha? Siz komik olduğunu düşünüyorsanız gülmeye devam edin arkadaşlar. Bence hiç komik değil yani. Hiç komik değil.
Ayıptır arkadaşım. Ayıptır. Ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın. Gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse. Moralimizi bozmayalım.